Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Bu videomuzda Bitcoin ve Ethereum teknik analiz incelemesini değerlendireceğiz. Açıklama kısmında bulunan Twitter adresimi takip etmenizde fayda var. Gün içerisinde birçok anlık grafiklerin paylaşımını Twitter adresimde yapıyorum. Bunun için takip almanızda fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve ayrıca sinyal kanalımıza dahil olabilmek için açıklama kısmında bulunan sinyal destek hattından bize ulaşabilirsiniz. Hemen Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin'de son iki gündür bir pozitif uyumsuzluktan bahsediyordum. Günlük grafikte özellikle e, fiyatlar daha aşağıda olmasına rağmen, fiyatların daha aşağı noktaya çekilmesine rağmen R S I tarafındaki dipler daha yukarıda olduğundan bahsetmiştik. Özellikle tekrar bunu hatırlatmak isterim sizlere. Bakın bu bölgede fiyatlar elli altı bin dokuz yüz on iki seviyesine gelmesine rağmen R S I tarafında yaklaşık otuz sekiz seviyesine düştü. Bu bölgede fiyatların daha aşağı inmesine rağmen bakın bu bölgede fiyatların elli altı bin üç yüz on iki, bu bölgede de elli altı, elli beş bin üç yüz seksen üç seviyelerine kadar düşmesine rağmen elli beş bin altı yüz yetmiş dokuz ve elli beş bin üç yüz seksen üç seviyelerine düşmesine rağmen R S I tarafındaki yükselişi görebiliyorsunuz. R S I'yi büyüttüğüm zaman bakın bu bölgede yükselen bir grafik var R S I tarafında ve dolayısıyla bu pozitif uyumsuzluktur. Pozitif uyumsuzluklar genel olarak diplerde oluşur ve dolayısıyla bir yükselişin başlayacağını bize söyler ama bu yükselişin üç saat sonra mı olacağı veya bir gün sonra mı olacağını kestirmek zordur arkadaşlar. Ama bu seviyelerin artık dip seviyeler olduğunu, bu seviyelerde birçok yatırımcının alım yaptığını bize R S I en azından gösterir. Ona göre de pozisyon almamızı, erken zamanda pozisyon almamızı sağlar arkadaşlar. Evet, Bitcoin bugün biliyorsunuz burada bir alçalan takozdan bahsetmiştik sizlere ve bu alçalan takozun yukarı yönlü kırılmasıyla beraber Bitcoin'deki yükselişin devam edeceğinden bahsetmiştik. Eğer ki bu alçalan takoz, yani buradaki hem alçalan takozun bulunduğu direnç noktası hem de buradaki kırmızı, yani pembeyle gösterdiğimiz hattın yukarı yönlü, yani yukarıdaki direnç noktasının orası elli dokuz bin altı yüz kırk üç seviyesi. Bu seviyenin yukarı yönlü kırılıp geçilip üzerinde kapanışlar yapmadıkça Bitcoin'de şu an için bir yükselişin başlayacağını söyleyemeyiz. Sadece bunlar bir tepki yükselişi olarak değerlendirebiliriz. Ama ileriki saatlerde bu seviyenin geçilmesiyle beraber Hem ikili dip formasyonun aktif hale çalışması başlar ve aynı zamanda alçalan takoz formasyonun kırılması meydana gelir ve dolayısıyla formasyon hedefimiz altmış yedi bin dolar seviyelerine kadar devam eder. Daha önceki grafiklere incelediğimiz zaman sabah da bahsettiğimiz gibi bakın bu bölgede yükseliş devam etti. Yükselen bir takoz kırıldıktan sonra, yükselen takoz kırıldıktan sonra nereye arkadaşlar? Yükselen takozun başladığı noktaya kadar bir geri çekilme oldu. Tam bu noktadan olmasa da bir üst noktadan geri döndü. Daha sonra alçalan bir takoz ve alçalan takoz yukarı yönlü kırıldıktan sonra devam. Bu bölgede yükselen bir üçgen, aynı zamanda yükselen bir takoz da diyebiliriz belki ama yükselen üçgene daha çok benziyor ve dolayısıyla bu seviyede kırı yukarı yönlü devam etti. Özellikle bu seviyenin geçilmesi gerektiğinden bahsetmiştik ve bu bölge geçilmedi ve şu an için bu noktadayız ve aynı zamanda alçalan takozun tekrar içine girmiş olduk. Önemli olan bu seviyenin geçilmesi. Eğer bu seviye geçilemez ise bu bölgeden tekrar dönüş yapabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde devam edebiliriz. Fakat biraz önce de bahsettiğimiz gibi bir ikili dip formasyonu var, bir pozitif uyumsuzluk var ve dolayısıyla bu bölgedeki pozitif uyumsuzluğun e, yukarı yönlü devam etmesi beklenir. Bu bölgeden gelen alçalan trend, bakın şu bölgeden gelen alçalan trend şu an için kırılmış, geçildi ve üzerinde dört saatlik mum kapanışı geldi. Bu bölgeden geri çekilme olabilir elli sekiz bin iki yüz doksan sekiz bölgelerine kadar ve şu an için bu seviyenin, bakın buradaki maviyle çizdiğimiz alçalan trendin bulunduğu nokta şu an için geçilemedi arkadaşlar. Bu bölgenin direnç bölgesi olduğunu şu an için söyleyebiliriz. Üzerinde de elli dokuz bin altı yüz seviyesi var. Bizim bu seviyenin üzerinde kapanışlar yapmamız gerekiyor, yükselişin başlayabilmesi için ve aynı zamanda buradaki ikili dip formasyonunun aktif hale gelebilmesi için buradaki boyun çizgisinin kırılması gerekiyor arkadaşlar. Şu an Bitcoin tarafında önemli takip edeceğimiz direnç bölgesi burası. Bu seviyenin şu an için geçilmesi gerekiyor. Peki hareketli ortalamalardan M A Ribbon'a bakalım. M A Ribbon'un dört saatlik zaman diliminde baktığımız zaman da M A Ribbon'un üst tarafına geçtiği, direncin üst bölgesine geçtiği an itibariyle elli sekiz bin düzeltiyorum, elli sekiz bin dört yüz altmış dokuz seviyesi direnç bölgesiydi ve bu bölge yukarı yönlü şu an için geçildi ve bu bölge üzerinde kaldığı sürece bir sonraki direnç noktamız, bakın bu bölgede şurada iki yüz günlük ve yüz günlük hareketli ortalama direnç bölgeleri var. Buralar neresi?
elli dokuz bin dokuz yüz otuz ve elli dokuz bin yedi yüz altmış bu bölgenin üzerinde kapanışlar yapması Bitcoin tarafında çok hızlı bir şekilde yükselişin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Hemen buradan M A Ribbon'u kapattığımız zaman bu bölgenin tabii ki kırılmasıyla beraber, buradaki bölgenin kırılmasıyla beraber ikili dip formasyonu aktif hale gelecek ve ikili dip formasyonu bizim nereye götürecek? Yaklaşık altmış üç bin altı yüz seviyesi, daha önce önemli takip ettiğimiz bu seviye arkadaşlar, altmış üç bin altı yüz seviyesine doğru bir yükselişin başlayacağından başlayacağını söyleyebiliriz. Şu an tabii ki önemli bir noktadayız. Dikkatli olmamız lazım. Bu seviyeden geri çekilebiliriz. Bollinger Bandına baktığımız zaman da bandın şu an için dışındayız. Eğer geri çekilme yaşanırsa bizim için destek noktası şu an için elli sekiz bin yüz altmış seviyesi. Aynı zamanda bu bölgedeki elli sekiz bin iki yüz seviyesi bizim destek noktamız. Bu bölgelerin aşağı doğru kırılmasıyla beraber elli yedi bin iki yüz on bölgesi Bollinger orta band desteğine kadar geri çekilmeler görülebilir. Bakalım sabah yayınımıza kadar neler olacak. Sabah yayınımızı biliyorsunuz saat yedi buçukta yayınla-, yayınlayacağız. Bir aksilik olmazsa o saate kadar bakalım neler olacak göreceğiz arkadaşlar. Hemen buradan Ethereum'a geçelim. Ethereum tarafında neler var? Ethereum'a baktığımız zaman sabah yayınımızda yine bahsetmiştik. Bu bölgede Ethereum'un bir yükselişin başlayabilmesi için bu bölgede kırılıma ihtiyacımız var. Buradaki bir simetrik üçgen vardı ve bu simetrik üçgenin yukarı yönlü geçilmesi gerekiyordu. Aynı zamanda bakın aynı zamanda bu bölgede sabah bir toba formasyonundan bahsetmiştik sizlere ve toba formasyonu yukarı yönlü bu bölgede şu an için geçildi arkadaşlar ve dolayısıyla toba formasyonu aktif hale geldi. Tabii ki Ethereum grafiğinin Bitcoin grafiğine göre bir nebze daha iyi olduğundan da bahsetmiştik sabah yayınımızda ve bu bölgeden aldığımız zaman formasyon hedefinin yaklaşık olarak neresi arkadaşlar? Hemen bu bölgeden aldığımız zaman, gerçi burada ok işareti almıştık ama yaklaşık dört bin altı yüz elli dört seviyeleri formasyon hedefi olarak şu an için Ethereum tarafında takip edeceğimiz nokta. E, dört bin altı yüz elli dört noktası önemli bir nokta mı? Hemen ona bakalım. Neresi arkadaşlar? dört bin altı yüz elli dört seviyesi. Bakın dört bin altı yüze baktığımız zaman şu bölgeler daha önce destek olarak çalışmış. Bu bölgeler dört bin altı yüz seviyeleri şu an için karşımıza direnç olarak çıkacaktır. Ee, dört bin altı yüz seviyeleri arkadaşlar. Şu an için Ethereum tarafında da söyleyeceklerimiz bunlar. Olası bir geri çekilmede neler olabilir? Kısaca ondan bahsedelim. Yükselişi bahsettik. Bir de geri çekilmeden bahsedelim. Eğer geri çekilme yaşanacak olur ise dört bin üç yüz seksen üç seviyesi şu an için destek durumunda. Bu destek bölgesi Fibonacci desteği arkadaşlar, bu desteğe kadar geri çekilebilir. Eğer bu desteği aşağı doğru kır, e, kırar ise buradaki bir önceki dört bin üç yüz yirmi sekiz desteği test edilebilir. Fakat şu an için bizim önümüzde dört bin beş yüz yetmiş üç direnç noktası var. Bu direnç noktasının üzeri, direnç noktasının geçilmesiyle beraber dört bin altı yüz elli, daha sonra da dört bin yedi yüz altmış dört seviyeleri formasyon hedefi olarak takip edilebilir arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Hem Bitcoin tarafında hem Ethereum tarafında sabah yedi buçuktaki yayınımızı da, daha yayınımızda neler olacak onları da sabah paylaşacağız arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.